Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi Epstein skandalı ile ilgili dünya çalkalanıyor ve gizli dosyalar yayınlandı. Ben de İngilizce kaynakları kontrol ederek sırayla, aslında rastgele, tam araştırma yapmadan, çünkü binlerce doküman var, size olayın ne kadar ciddi olduğunu, ne kadar sıkıntılı olduğunu anlatabilmek adına bir seri video yapmayı amaçlıyorum. Şimdi elimizdeki FBI'ın EFTA kodunu görüyorsunuz. 0273 114 33 koduyla arşivlediği dijital bir doküman var. Bu dijital dokümandaki fotoğrafları yine burada göstereceğim. Bu videodaki bütün kaynaklar şu an dünyaya açılmış durumda. Bütün gazeteciler, bütün hukukçular bu kaynakları muhtemelen titizlikle araştırıyor. Ben de size elimden geldiğince İngilizce kaynaklardan çevirileriyle olayı anlatmak istiyorum. Parça parça bir seri olacak. Farklı farklı dosyaları analiz edeceğiz. Şimdi bu dosyada beni rahatsız eden aslında bu farklı, bundan önceki dosyalar da var. Bu dosyada rahatsız eden konuları özellikle PowerPoint sunusuna aldım ve sizlere göstermek istiyorum. Sweet 16 diye bir kart var arkadaşlar bu dosyada. Sayfa 2'de, dosya kaynağındaki sayfa 2'de görünüyor. Siz de şu anda bu dosyalara erişebilirsiniz. Ekranda görünen kart üzerinde Old enough to drive, too young to go anywhere fun. Yani araba sürecek kadar büyük ama eğlenceli bir yere gitmek için çok küçük. Hemen yanında da Happy Sweet 16, I love you notları var. Hukuki açıdan bu davanın temel taşı olan reşit olmayan kurbanların varlığına dair en somut dijital izlerden birisi bu. Bu bir doğum günü tebriği değil, bir suç mahalli kanıtı. Zarların havada uçuşu şansın ve kontrolün sembolik bir temsili olarak dosyada yer alıyor. Arkadaşlar, funeral takıntısı yani ve tekrarlanan ölüm temaları var bu dosyada. Büyük harflerle defalarca yazılmış cenaze, İngilizce cenaze, sistematik olarak psikolojik baskıyı gösteriyor. Yine burada ürpertici notlar var. Watches and weeps, izler ve ağlar. Lays to rest, huzura kavuşturur. Ritüel mi yoksa tehdit mi belli değil. Bu kelimelerin bir de bu kadar sistematik yer alması Epstein çevresinde ölüm ve sessizlik kültürünü belgeliyor. Arkadaşlar, ben bu dosyada yorumlarımı söylüyorum. Zaten bu kaynağı siz araştırma yaptığınız zaman İngilizcesini, orijinal kaynağı görebilirsiniz.
Sayfa 29'da korku uçuşları ve yatlar. Şimdi burada önemli detaylar var. Yat ve uçakları biliyorsunuz çok detaylı inceleniyor. Bunlar sistematik olarak kaydedilmiş. Korku kelimesi doğrudan kullanılmış. Tekrarlayan ifadeler istismarı gösteriyor. Lüks araçlar suç aracı olarak dosyaya girmiş. Bu dosyanın en kritik noktalarından birisi yatlar başlığı altında hayali korku uçuşları. Bu ifade Epstein'in özel jetindeki uçuşları ve lüks yatlarındaki olayları ima ediyor. Korku kelimesi tesadüf değil burada kullanılan. Kurbanların yaşadığı travmanın doğrudan bir itirafı bence. Dosyada sürekli who knows how many times, kim bilir kaç kez. More times than I can count, sayamayacağım kadar çok ifadeleri istismarın boyutunu gösteriyor. Bu istismar ekran görüntüleri dijital materyallerden elde edilmiş. Mesela şurada bir ağaç var. Ağacın fotoğrafı var dijital materyalde. Dosyada birebir bu var. Gözetim ve kontrolü sonsuz y'nin ifadesi. Eternal sonsuzluk demek. Sürekli gözetim altında tutulan kurbanların durumunu yansıtıyor. Dev ağaç görüntüsü var o dosyada. Sistemin ne kadar büyük ve köklü olduğunun bir çeşit itirafı gibi metaforlar kullanılmış. Şimdi yine dosyalarda kişilerin kişisel bilgilere erişilmemesi için bazı yerlerde karartmalar uygulanmış. Sevgililer Günü mektubu gibi bir şey var arkadaşlar. Happy Valentine's Day diye başlıyor. Did you enjoy your weekend? Hafta sonunu beğendin mi? Masum görünen bir mektup gibi. Fakat dosyada karartılmış imzalarla yer alıyor. Mektubun tonu genç ve masum. Ancak Attorney General damgası ve karartmalar bunun bir suç oluşturmasının parçası olduğunu görüyor bu bölüm. Gösteriyor. Love Always ifadesi duygusal manipülasyonu. Çocuk yaşta sayılabilecek kişiler arasında duygusal manipülasyonu gösteriyor. Çocuksu çizimler var. Dosyada yer alan çocuksu çizimler kurbanların yanlışlarını ve manipülasyonun derinliğini gösteriyor. Attorney Size damgası bu masum gibi görünen çizimlerin aslında soruşturmada kritik kanıtlar olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada dosyanın en çarpıcı bölümlerinden birisi. Bir kurbanın travma sonrası disosiyasyon yaşadığını gösteren klasik bir ifade. Yanlış kabuk metaforu kimlik kaybını ve bedeninden kopuşunu anlatıyor.
Kendinizi dışarıdan izleme hissi, disosiyasyon, kusura bakmayın, hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Yani amacım mümkün olduğunca size hızlı ve doğru bilgiyi verebilmek. O yüzden editle, düzgün telaffuzla uğraşmak istemiyorum. Çünkü çok fazla dosya var ve ben de mümkün olduğunca fazla dosya yapmak istiyorum. Yanlış kabuk burada kendi bedeninde yabancılaşma duygusunu gösteriyor. Herkesten kopuk hissetme, toplumdan izole olma, bu kurbanların yaşadığı genel durumlar. Yine bu fotoğraflardan birisi dosya içerisinde geçiyor. Aile bağları ile ilgili manipülasyonlar var dosyada. Bir babanın sevgiyle beslenen ifadesi, aile dinamiklerini nasıl istismar ettiklerini gösteriyor. Kırmızı elbiseli dans edilen kadın özgürlüğü çağrıştırıyor ama not very relaxed. Çok rahat değil. Bu kurbanların nasıl özel ve seçilmiş hissettirme gayretini gösteriyor. Yani çocukları ya da kadınları manipüle ederek onların özel ve seçilmiş olduğunu onlara hissettirmeye çalışıyorlar. Game Boy reklamı var. Yine dosya içerisinde Game Boy ne alaka diyebilirsiniz. Burada çocukluk ve cinselliğin rahatsız edici bir karışımını sunuyor. Bakın, even if you can fill out the sexiest ball cutout bikini, you will turn more heads with varlot. Metni genç kızların burada nesneleştirmeyi çok açık bir şekilde görüyoruz. Dosyada genç kızların, hatta çocukların nasıl nesne haline getirildiğini, popüler kültürün genç kızları erkeklerle onayını kazanmak için kendilerini nasıl değiştireceklerini gösteren reklamlar var. Dosyada bu şekilde reklamlar çok fazla var. Burada genç kızları nasıl hedefledi, hatta çocukları, yani bu Game Boy'la genç bir insan oynar diyemeyiz. Baya baya çocukları kandırmak için geliştirilen reklamlardan birisi. Kayıp anılar var. Dosyada kurbanların kafalarındaki karışıklığı yansıtan hafıza kayıpları, travmatik anılar, nadir pozitif güzel anlar, kurbanların hayatta kalma mekanizması gibi bilgiler yer alıyor arkadaşlar.
Gerçeği görme çağrısı, sonra Why are there so many questions? Neden çok fazla soru var? Cevapsız kalan sorgulamaları gösteriyor. Bunlar oradaki kurbanlardan, oradaki dijital materyallerden ele alınmış ve kurbanların orada neler hissettiğini gösteren belgeler. Yine Prenses Diana'nın referansı var. Bildiğiniz gibi Prenses Diana'nın 1995 yılındaki bir röportajı vardı. Buradaki röportajdan bir alıntı yapıyor. Çirkin ördek yavrusundan kuğuya dönüşüm metaforu. Yani genç kızların bir kuğu gibi olacağını, dönüştürüleceğini anlatıp genç kızları ya da çocukları manipüle etmek için kullanılan bir alıntı. Diana'nın travmatik deneyimleri ve Diana'nın yaşamı Epstein'in kurbanlarının yaşadıklarıyla bir benzerlik gösteriyor. Burada da His Teen Queen diyerek 32 yaşındaki bir adam 16 yaşındaki kızı tanımlıyor. Onun genç ergen prensesi Queen. Bunu normalleştirmişler arkadaşlar. Bu tür ilişkileri normalleştirmişler. Genç kızları nesneleştirmişler, eğlenceli ve enerjik göstererek. Dosyada bu tür referanslar çok sayıda var. Genç kızlarla yaşlı erkekler arasındaki güç dengesizliklerini görmezden gelip olağan bir hale getirme çabası var dosya içerisinde. Ivana Trump'tan bir alıntı var. Onur ve gurur, gerçeğin çok daha karanlık olduğunu söyleyen You Can't Tell, kim bilebilir, No Protection, Only Comfort. Burada A Story of a Different America, farklı bir Amerika hikayesiyle bu olayların sadece bireysel trajedi değil, sistematik bir sorun olduğunu vurguluyor. Ivana Trump'ın ifadesi bu şekilde alıntılanmış boşanma süreciyle ilgili. Bu dosya sadece bir parça, binlerce sayfadan sadece bir parça. Fakat içindeki dosyalar, bu dosyayı incelediğiniz zaman içindeki fotoğraflar, içindeki çizimler, karartılmış isimler, insanların nasıl manipülasyona uğradıklarını, nasıl kandırıldıklarını, nasıl istismar edildiklerini kanıtlıyor arkadaşlar. Sweet 16 kartı çocukların, reşit olmayan kurbanların varlığını kanıtlıyor dosyadaki. Psikolojik baskı ve tehditler var. Sistematik yatlarda ve jetlerdeki istismarlar var.
Bu dosyayı unutturmayacağız arkadaşlar. Yıllarca konuşulacak belki, didik didik edilecek. Dünyada benim gibi binlerce insan şu an bu dosyaya çalışıyor. Bu dosya unutulmayacak ve adalet eminim bir gün tecelli edecek. Bizi izlemeye devam edin. Farklı dosyalarda neler olduğunu kendi yorumlarımla anlatacağım. Dosya içeriğine internette Drive dahil birçok yerde ulaşabilirsiniz. Zaten dosya numarasını, arşiv numarasını videoda görüyorsunuz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Adaletle kalın.